Pasolik kartı olan taraftarlar herhangi bir nedenle takım değiştirebilir. Takım logosunu değiştirmek için Pasolik internet sitesi veya Pasolik mobil uygulaması üzerinden bu işlemi yapabilirsiniz. Pasolik internet sitesi üzerinden işlem yapabilmek için şu adımları takip edin. Pasolik internet sitesine giriş yapın, hesabım sekmesine tıklayın, kişisel bilgilerim sekmesine tıklayarak devam edin. Daha sonra takım logosu alanından istediğiniz takımı seçim yapabilirsiniz. Sonrasında kaydet butonuna tıklayın. Pasolik mobil uygulaması üzerinden bu işlemi yapabilmek için mobil uygulamaya giriş yapın, hesabım sekmesine tıklayın ve buradan kişisel bilgilerim seçeneğini seçin. Takım logosu alanından istediğiniz takımı seçebilir ve kaydet butonuna tıklayabilirsiniz. Takım logosunu değiştirmek için herhangi bir ücret ödenmesi gerekmemektedir. Bu işlem ücretsizdir. İşlem birkaç dakika içerisinde tamamlanacaktır. Evet bu adımları takip ederek Pasolik üzerinden takım değiştirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz.